Birinci soruyu çözüyoruz. Şunun çözüm aralığı hangisidir der. Dağıtalım şunları. iki x kare artı dört x küçük eşittir x kare eksi dört x eksi üç x daha eksi yedi x yapar. Artı on iki. Yollayalım buraya. bir x kare kalır. yedi x gelirse artı on bir x olur. Eksi on iki yapar. Çarpanı ayırsak on iki ile eksi bir yani x artı on iki çarpı x eksi bir olur. Çarpımları eksi on iki, toplamları on bir. on ikiye eksi bir. Küçük eşittir sıfır. Buranın kökü eksi on iki, buranın kökü birdir. Tablo oluşturacağız. Eksi on ikiye bir diyoruz. Kök inceleyeceğiz. Baş katsayım artı. So-, sağdan artıyla başlıyoruz. İşaret değişti, işaret değişti. Ne demiş bize? Negatif olan kısım. Eksi on iki ile bir arasında. Dahil mi değil mi? Eşitlik olduğuna göre eksi on iki versem sıfır işime yarar. bir de versem sağlar. Eksi on iki ile bir kapalı aralığı olmuş olur. Yani A şıkkı doğru cevap.